Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrenciler, yeni dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz istisna, tekit ve bedel konularıyla ilgili olacak. İstisnayı malumunuz daha önce bir numaralı olan istisnayı görmüş. Yani illa ile yapılan istisna. İstisna 2 ile kastımız illadan başka gayır, siva, hala, ada, haşa gibi edatlarla yapılan istisnaları kastediyoruz. İnşallah buradaki sorularda onlarla ilgili gelecek. Birinci sorudan başlayalım. Fi eyyi cümletin tucedu anasırul istisna kulluha. İstisnanın tüm unsurları hangi cümlede bulunmaktadır? Şimdi öncelikle küçük bir tekrar yapalım. Yani istisnanın unsurları nelerdir? Malumunuz istisna kısmı üç kısma ayrılıyor. Tam müsbet, tam menfi, bir de nakıs idi. Daha önce biliyorsunuz illa ile yapılan. Bunlarda da böyle. Yani diğer edatlarla yapılan istisnalarda da böyle. Üç unsur vardı. Neydi? Bir, müstesna min. İki, edatül istisna. Bir de müstesna olan lafız olacaktı. Yani üç unsur bulunması gerekiyor bir istisnalı cümlede. Şimdi A şıkkından başlayalım bakalım. Bu üç unsur hangi cümlelerde bulunmakta? İşterekel mühendisûne, mühendisler iştirak etti, katıldı. Fir rihleti, seyahate. Hala Mahmuden, Mahmud dışında bütün mühendisler katıldı diyor. Bakıyoruz cümle hala ile yapılmış. Haladan sonra gelen lafızda onun neyi olmuş? Mensubu olmuş. Yani mef'ulü demektir bu. Burada hala fiili harfi cer değil de fiil olarak kullanılmış. Şimdi bakıyoruz burada işterekeden sonra bir fail gelmiş. Failden istisna yapılmış Mahmud. Yani mühendisun failinden istisna yapılmış. Dolayısıyla müstesna min burası. Müstesna min bulunmakta. Edat-ı istisna da bulunmakta. Müstesna da bulunmakta. Üç unsur da burada bulunmakta arkadaşlar. Aslında doğru şık bu. Üçünün de olduğu yer burası. Ama diğerlerinin sağlamasını yapalım. Doğru şıkkımız bu aslında. Bakıyoruz. Lem akra ada faslen vahiden. Bir fasıl hariç hiçbir faslı okumadım diyor. Yani kitabın fasıllarını kastediyor. Lem akra fusulen demektir. Aslında burada takdir edilecek olan mef'ulümüz, yani müstesna minhimiz fusulendir. Ada faslan vahiden. Demek ki buradan ne düşmüş şu aradan? Fusulen kelimesi. O zaman üç unsurdan birisi yok demektir. Bu aradığımız şık değil. Zaten hepsinin olduğu yeri sormuştu.
Burada eksiklik var. Bakalım. Ma ra'eytu gayra sadikayni. Burada da ma ra'eytu'dan sonra burada ne olmuş? Estika kelimesi düşmüş. Burada da eksiklik var. Demek ki burada da üç unsur tamamen bulunmamaktadır hepsi. Eksik. Ma necaha haşa Hüseyin'ün, ma necaha haşa Hüseyin'ün de ise burada ne vardır? Bir müstesna min hasfedilmiş yine. Ma necaha ahadun, ma necaha tullab, bunun gibi şeyler takdir edebiliriz. Müstesna min buradan düşmüş. Hüseyin ne yapılmış? İstisna edilmiş. Burası da tabi üçüncü nakıs kısma giriyor istisnanın. Ma safera siva Hasen'in. Burada da izafet de geliyor malumunuz. Burada da gene istisna, müstesna minhimiz mahzuf, hasfedilmiş, nakıs kısmına giriyor. Yani ma sefera ahadun, herhangi bir kimse sefere çıkmadı. Siva Hasen'in, Hasan'ın dışında. Hasan sadece çıktı demek istiyor. Burada da ne eksik? Bir müstesna min eksik. Dolayısıyla A şıkkı hariç hepsinde eksiklik var unsurlarda. Ama A şıkkında bütün unsurlar müstesna min, edat ve müstesna bulunmaktadır. Dolayısıyla aranan şıkkımız A şıkkıdır arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ikinci soruya gelmiş bulunuyoruz. İhtar el-i'rabe sahiha. Sahih olan irabı seçiniz diyor. Kem cehdin bedelel halife Ömer'u li tahkikil adaletil içtimaiyeti. Nice. Burada tabi kem iki kısma ayrılır malumunuz. Kemi haberiye, kemi istifhamiye. Buradaki kemi haberiyedir. Kemi istifhamiyede müfret mensup gelmesi lazım. Kem cehten gibi. Kaç tane gayret vardır gibi olacaktı. Ama burada manaya baktığımız zaman buranın ihbariye olduğu anlaşılıyor. Kemi ihbariyede de nice manası verilecek. Mesela kem cehdin, nice gayretler, gayret vardır ki bedelel halifetü, halife göstermiştir, gayret göstermiştir, çalışmıştır manasında. Gayretini bezletmiştir, sarf etmiştir manasında. Ömer'u. Yani Hazreti Ömer nice gayretler sarf etmiştir, göstermiştir. Ne için? Li tahkikil adaletil içtimaiye, sosyal adaleti meydana ortaya çıkarmak için. Kemi ihbariyede şöyle bir şey var. Şimdi nice, nice manasının olduğunu söyledik. Peki temyiz, şu gördüğümüz kelime temyiz olur. Kemden sonra geliyor.
Bunun müfret veya cemi gelmesi caiz. Yani kem cehdin veya kem cuhudin şeklinde gelebilir ama çoğunlukla müfret mecrur şeklinde gelir kemi ihbariyede. Dolayısıyla burası kem cehdin şeklinde olacak. Zaten bize sorulan şey ne bunun ne olduğudur. Bakıyoruz şıklara, temyiz nerede var? A şıkkında var. Bunlarda bir de D şıkkında temyiz var diyor. Diğerlerinde sıfat, muzaf ileyh falan demiş. Evet. Dolayısıyla kem cehdin dedikten sonra bunu geçiyoruz. Burayı bulduk. Temyiz. Ömer'e gelelim. Bedelel halife Ömer'u. Bu da bedel olur. Çünkü halifeden bedeldir. Yani halife bezletti, gayret etti, sarf etti çalışmasını, gayretini. Kim? Ondan bedel Ömer'u, halifeden bedel. O zaman burayı da damme veriyor çünkü bezelenin failinden bedel gelmiştir. İkinci altı çizili kelime ne olacak? Bedel olacak. Bakıyoruz A şıkkında fail demiş. Bu olmaz. Bunu da götürdük. Burada bedel demiş. Doğru. Peki üçüncü altı çiziliye bakalım. Li tahkikil adale demiş. Li tahkik lam var biliyorsun. Burada da illet bildiriyor. Sebep bildirdiği için bunun mef'ul li ecli olması gerekiyor. Neden mef'ul li ecli? Masdara dahil bir lamla beraber gelir. Lamsız gelebilir. Burada lamla gelmiş. Dolayısıyla bütün doğrular nerede bulunmakta? D şıkkında bulunmaktadır. Aradığımız şık da budur. 3. Evet değerli arkadaşlar, üçüncü soruya gelmiş bulunuyoruz. İhtar el-i'rabe sahiha lil kelimatilleti tahta hattun fin nassı tali. Aşağıda gelen parçada altı çizili kelimelere ait sahih olan irabı tercih ediniz diyor. Okuyalım bakalım. Fi ahdil halife Ebi Bekrin. Hazreti Ebu Bekir, Halife Hazreti Ebu Bekir zamanında, döneminde esabel müslimine, Müslümanlara isabet etmiştir. Ne isabet etmiştir diyoruz bakın. Mecaatun şedidetun. Altı çizili kelime burada görüyorsunuz. Mecaatun okuduk. Çünkü esabenin faili. Şurayı da hemen söyleyelim. Fi ahdil halife. Halifenin döneminde. Ondan bedel Ebi Bekrin. Bu mecrur olduğu için, muzaf ileyh olduğu için Ebu Bekir de ne oluyor burası da? İsim tamlaması da. Tabi Ebi de ne olacak? Mecrur oluyor. Ebun, ahun, hamun kelimeleri biliyorsunuz. Ya ile cer olurdu. Bu da zaten muzaf ileyh. Burası ne olacak? Bedel oldu dedik. Birinci şık buradakilerden birisi bedel olması lazım. A'da B'de yok. Bedel D ve E'de var. Tamam, bunlar doğru olma ihtimali olan iki şık. İkincisine de mecaatunu esabenin faili yapmıştık. Mecaatun şedidetün. Fail hangisinde var? D'de var. Gördüğünüz gibi. Bu temyiz demiş. Bu olmaz.
Bakalım D doğru mu gerçekten? Devam ediyor cümlemiz. Vasalet fi tilke sene, bu sene yani bu açlığın olduğu senede vasalet kafiletün kebiratün, büyük bir kafile ulaştı. Evet, fiha elfu cemelin. O kafilede ne bulunuyormuş? Öyle kafile ki. Şimdi şurası kafile nekire olduğu için bir sıfat gelmiş. Cümle olarak da sıfat gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani nekireden sonra gelen cümle ne olur? Sıfat olur. Bu cümlenin tamamı da kafilenin ikinci sıfatı oluyor. Peki bu cümle isim cümlesidir. Haberi öne geçmiştir. Fiha haber takaddüm ettiği için bu müpteda oluyor. Onun için buraya el fu okuyacağız. Cemelin binden sonra yüzden sonra biliyorsunuz müfret mecrur gelir temyiz. Onun için burayı da cemelin şeklinde okuyoruz. El fu cemelin. Bu müpteda. Görüyorsunuz müpteda. Burası haberdi. O zaman müpteda olan hangi şıkta var? Evet bakıyoruz. D şıkkı. Doğru demiştik zaten. Bedel, fail ve müpteda olan bu şık. O zaman burası ne olmaz? Yanlıştır. Doğru şıkkımız arkadaşlar o zaman ne yaptık? Kesinleştirmiş olduk. D şıkkıdır diyoruz. Dördüncü soruya gelmiş bulunuyoruz. Ayyin el hata'a fi irabil müstesna. Müstesnanın irabı hususunda gösterilen hatayı tayin ediniz diyor. Hadaral mühendisune ma'ada Hasenen. Hasan hariç mühendisler hazır bulundu. Hasan hazır bulunmadı demek istiyor. İn kada sayfu, yaz bitti, nihayete erdi. Hala yevmani demiş. Yevmeyn tesniyedir. Tesniyelerin cer halleri yeyl olur. Halbuki burada elifle gelmiş. Burada bir hata görünüyor. Zaten bize de hatalı istiyordu. Samet tıflu, çocuk, bebek oruç tuttu, küçük çocuk. Ramazan'a, Ramazan orucunu tuttu. Gayre yevmin, bir gün hariç. Bir gün tutmamış. Burada da gayr kelimesi zaten muzaf muzaf ilişkisi şeklinde geliyordu. Malumunuz bunlar nerede kullanılıyordu? Gayrın yerine illa koyuyorduk. İlla'yı koyduğumuz zaman burada gelecek kelimenin harekesi ne olacaksa onu gayre veriyorduk malumunuz. Buraya illa koyduğumuz zaman müstesna minh var, edat da var, müstesna da var. O zaman müsbetse tam müsbet oluyordu, mensup oluyordu. Yani burada illa olsaydı buraya yevmen diyecektik. O yevmenin hareketini kime veriyoruz? Gayre veriyorduk. Olay böyleydi. Burada da dolayısıyla bu kaideye uygun gelmiş. Burada da bir problem yok. Ma merartu illa bi müderriseyni. İki müderris hariç ben uğradım diyor. Yani bütün müderrislere uğradım. Burada da nakıs kısmı, yani müstesna minh burada mahzuf, hasfedilmiş durumda.
Tamam mı? Ma merartu bi ahadin gibi bir şey takdir edeceğiz. Hiç kimseye uğramadım. İlla bir müderriseyn, iki müderrise uğradım demek istiyor. Burada bir problem yok. Raca'a el huccacu ila biladihim. Hacılar ülkelerine, evlerine, beldelerine döndüler. Haşa Aliyin. Burada da harfi cer olarak getirilmiş. Haşa Aliyin şeklinde bakın. Öyle yazı harekelenmiş. Harfi cer olduğu için kesralanmış burası. Burada da herhangi bir problem yok. Dolayısıyla başta söylediğimiz gibi şurada B şıkkında hata görünmektedir. Doğru şıkkımız B'dir. Evet, beşinci soruya geldik arkadaşlar. Eyyü edatin la te'ti fil ferag. Hangi edat diyor boşluğa gelemez. Cümlemiz şöyle. Fetahtu ebvabel medreseti nokta babin demiş. Buradaki şıklardan birisi buraya uygun değil. Onu bulmaya çalışalım. A'dan başlayalım. Fetahtu ebvabel medreseti. Medresenin kapılarını açtım. Bir kapı hariç diyeceğiz. Ma ada'yı koysak. Biliyorsunuz ki ma ada geldiği zaman, yani ada kelimesi istisna edatı ma ile kullanırsa bundan sonra gelen kelime bunun mef'ulü olur. Yani mensup olmak zorundadır. Ma ada baben denir. Dolayısıyla ma ada babin hatalıdır. Ama ma olmasaydı ada babin o zaman harfi cer olabilirdi. O zaman burası da mecrur olabilirdi. Ama ma gelince burası kesin ne olması lazım arkadaşlar? Mensup olması lazım. Dolayısıyla burada bu hatalıdır. Bu gelemez. Bu gelemez. Aranan şık bu aslında. Diğerlerine bakalım. Yani hepsi olur aslında. Haşa babin, yani bir bab hariç diğer medresenin diğer kapılarını açtım. Siva da olur. Hala da olur. Gayra da buraya uygundur. Dolayısıyla doğru şıkkımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Altıncı soruya gelmiş bulunuyoruz. Fi eyyi cümletin la yucedu ahadun min anasırıl istisnai. İstisna unsurlarından herhangi birinin bulunmadığı cümle hangisidir diyor. Hadarat el müderrisatu siva Ayşete. Ayşe'nin dışında müderrise bayanlar hazır bulundular diyor. O bulunmadı. Burada unsurlardan herhangi bir eksik yok. Hadarat el müderrisat faili var ve müstesna minh aynı zamanda. Edat var ve istisna, müstesna var. Ma fehimel meşru'al cedide. Ma fehimel meşru'a okuyoruz. Bunları mensup okuyoruz. Çünkü mef'ul bunlar. Bu da sıfat. Fail nerede? Fehimenin faili yok.
İlla mühendisün diyoruz. Çünkü bu nakıs olan müstesna, nakıs kısmı. Dolayısıyla burayı merfu okuyoruz. Hasfedilen bir müstesna minh var burada. Ma fehime ahadun gibi takdir ediyoruz. O müstesna minh işte ahad. O düşmüş burada. Bu da ondan ne yapılmış? İstisna yapılmış. Dolayısıyla bu arada bir ne düşmüş? Müstesna minh yok. Unsurlardan biri burada eksik. Aslında onu arıyoruz. Peki aranan bu aslında. Bunlar bu tamamdı. Aranan bu değildi. Haracel etibbâ'u gayra cemilin. Burada da müstesna biliyorsunuz gayrla yapılmış. Buraya ne yapıyorduk? İlla'yı koyduğumuz zaman cemil ne olur burada? Mensup olur. Çünkü müstesnanın birinci istisnanın birinci kısmı oluyor bu. Müsbet ve müstesna minh'de bulunuyordu. O zaman burası ne olacaktı? Mensup olacaktı illa'yı koysaydık. Peki illanın yerine gayr koyunca o zaman bu cemilenin irabın fetasını kime veriyoruz? Gayra veriyoruz. Bunun böyle sağlamasını yapıyorduk. Uhibbun nase, insanları seviyorum. İllel kâzibine, yalancılar hariç. Bu illa ile olduğu için burada da müstesna uhibbu, ben seviyorum ennase. Şimdi burada müstesna min bu. Kimi kimden istisna ediyoruz? Kazipleri. O zaman burada edat da var, müstesna da var. Dolayısıyla burası tam, unsurlarda bir eksiklik yok. Bu da bizim aradığımız değil tabi. Bunlar aranan değil. Şuna bakalım E'de. Vasale duyufu ilel funduki, yani misafirler otele ulaştılar. İlla kemalen, kemal hariç. Bakın burada müstesna min var. Edat da var, müstesna da var. Unsurlardan herhangi bir eksik yok. Ama aranan bu değil. Eksik olan nerede vardı? B şıkkında vardı. Burada ahadün kelimesi fail müstesna min düşürülmüştü. Dolayısıyla hangisinde olmadığını soruyordu unsurlardan biri. B şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, 7. soruya gelmiş bulunuyoruz. Okuyalım bakalım. Fi eyyi cümletin tucedu anasurul istisnai kulluha. İstisnanın unsurlarının tamamının bulunduğu cümle hangisidir diye soruyor. Ma iştereke süyyahu fir rihleti illa mahmude. Burada menfiyle başlamış. Müstesna min süyyah, Mahmud da ondan istisna edilmiş. Müstesna min var. İşterekenin faili. İstisna edatımız var. Mahmud da biliyorsunuz. Eğer cümlemiz menfi ve müstesna min de bulunuyorsa iki türlü hareke koyabiliyorduk istisnaya. Bir, mensup olabilir. İkincisi bedel olabilir demiştik. Burada demek ki hareke koyduğuna göre Mahmuden mensup olanını söylemiş. Bu Mahmud'un da okunabilir süyyahtan bedel olarak. Bunu unutmayalım arkadaşlar.
Peki unsurların tamamı bulunuyor mu? Evet, müstesna minh var. Edat da var. Müstesna da var. Zaten hangisinde üçü birden bulunuyor diye soruyordu. A şıkkı aslında burada aradığımız şık. Bunu gene şöyle bir işaret koyalım. Ama diğerlerine de bakalım sağlamasını. Ma ra'eytu kable kalilin. Az önce görmedim. Neyi görmedin? Belli değil. Burada müstesna min şu aradan düşürülmüş. Yani burada ne takdir edebiliriz? İlla sadikayni dediğine göre burada bunun cemisini, sadikın cemisini takdir edeceğiz bu gibi yerlerde. Ma ra'eytu el estikâe ya da estikai de olabilir. El estikâe kable kalilin, az önce arkadaşları görmedim. İlla sadikayn, iki arkadaş gördüm. Eksiklik var burada demek ki. Peki C'ye bakalım. Ma ekelu fil mat'ami illa ta'amen vahiden. Burada da müstesna min. Çünkü ta'am vahid et'imeden şu arada bir ne olması lazım? Şurada et'ime kelimesi olması lazım. Bunun cemisini alıyoruz. Taamın çoğulu et'ime gelir. Müstesna min burada eksik. Demek ki unsurlardan biri eksik. Bize ne demişti? Eksik olmayan üçünün bir arada bulunduğunu sormuş. Biz zaten A demiştik. Devam ediyoruz. Demek ki B ve C'de de eksiklikler var unsurlardan. Ma safera ilel umreti illa hasenun. Burası da ma ile başlamış. Müstesna min yok. Ma safera ahadun diyebiliriz burada şu arada. Nakıs kısmına giriyor. Çünkü müstesna min eksik. Bu gibi yerlerde burası ne oluyordu? İlla'yı kapatıyorduk. Burada irab fiil onu ne olarak istiyor? Dammeli olarak istiyor. Fail olarak. O zaman buraya hasenun diye ne yapıyorduk? Takdir ediyorduk. Burada da eksiklik var. O zaman burada masafere ahadun takdir ediyoruz burada da. Son şıkka bakalım. Lem akra, ben okumadım. Şeyen diyebiliriz burada. Ya da fusulen daha güzel olur. Çünkü burada faslen vahiden demiş. Lem akra fusulen, fasılları okumadım. İlla faslan vahiden, sadece tek bir fasıl hariç. Burada da müstesna fusulen hasfedildiği için unsurların tamamı burada zikredilmemiş. Dediğimiz gibi doğru şıkkımız arkadaşlar A diyoruz. Arkadaşlar burada istisna ile ilgili, tekit ve bedelle ilgili sorularımız şimdilik birinci bölümde bitmiş bulunuyor. Sorularımıza inşallah bu konuyla ilgili ikinci bölümde devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.